Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir şey deneyeceğiz. Bizim bir tane tavuk horozumuz var. Horoz saldırıyor. Takipçinin birisi de altına yorum yapmış. Yorumda şey demiş. Saldıran horozun iyi olduğundan, tavukları korumaya çalıştığından bahsetmiş. Öyle olunca onu kesmeyi düşünüyorduk ama kesmemeye karar verdik. Hem de şöyle bir çözüm önerisi söylemiş. Saldırırken üzerine iki defa su serperseniz demiş. Saldırma eylemini yapmaz bir daha demiş. Onu deneyeceğiz şimdi. Şöyle kovayla su getirdim. Birazcık kümeste duracağız. Kümeste zaman geçirirken olur da bize saldırmak isterse hemen şöyle üzerine su serpeceğim ben de. Tamam, çöpe atacağız. Elleme onları bir. Sen çubuğunu alsana, çubuğunu al. Elindekini bırak. Kirli kirli. Gel. Gel bakalım sen. Gel. Daha burada var mı? Buradakilere bak, gel. Gel bakayım. Şimdi biz de sürekli elimizde çubukla girdiğimiz için şeyin içine, kümesin içine. Şu anda kümes, şu kapalı kümesin içine girdi. Orada çıkmıyor. Birazcık şurada duralım. Ve gelmesini bekleyelim. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Bir şey atıldığı zaman aniden haberleri oluyor ve geliyorlar böyle cü yaptığımızda. Ama bir şey atmıyorken hiç gelmiyorlar. Ya lütfen onları tam dışına at, dışına at, telin dışına at. Biriktir bir yere. Oraya biriktir ha. Gel biraz gidelim bakalım o tarafa. Gelecek mi? Biz bekledik, gelmedi. İçeriden de çıkmadı. Vallahi bilemedim açıkçası ben de ne yapsak, nasıl yapsak diye de. Şu anda da saldırmıyor. Şöyle bir serpsem. <laughs> İki defa serptim bakalım. İnşallah bir işe yarar. Açıkçası nasıl yarayacağını bilemedim ama bazen hayvanlarda korkutma, saldırma bakımından işe yarıyor diye duymuştum. Öyle olunca bir denedik. İnşallah işe yarar. Yani saldırırken yapamadık ama umarım böyle de işe yarayabilir. Hemen şöyle kalan suyu breselerin sularının içine dökeceğim.
Ay, dökemedim. Şöyle. Evet, döktüm. Onların da suyunun bir boşaltıp yenilenmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, herkese iyi seyirler diliyorum. Umarım işe yarar. İşe yararsa sizlere daha bahsederim.